Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunas salate ve mimma razaknahum.
Gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Onlar gaybe inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolunda harcarlar. Onlar sana indirilene de senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar. İşte onlar Rablerinden gelen bir doğru yol üzeridirler. Ve kurtuluşa erenler de işte onlardır. Muhakkak ki Allah doğru söyler.
İlahi Ya Rabbi, hane sahiplerinin ve bu okulu yaptıran, ilan eden ve okuyan kardeşlerimizin cümle geçmişlerinin, buraya uzaktan yakından gelmiş tüm kardeşlerimizin ana, baba, evladı, iyal, yediden yetmişe cümle ehlinin ölmüşlerinin ruhlarına da bağışladık, sen vasıl eyle ya Rabbi. Gözlerimizin perdelenip yaşadığımız şu fani dünyayı göremez olduğumuz vakit, alemlere rahmet, Hazreti Muhammed Mustafa'ya hayran, sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, dillerimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek ağrısız, sızısız, asan ölümle, hüsnü hatime ile, iman ve Kur'an ile çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Kabirlerimizi cehennemi def eyle, kalbimizi nur eyle ya Rabbi. Ey Allah'ım, kafalarımızdan durgunluğu, kalplerimizden yorgunluğu, ruhlarımızdan küfrünlüğü, nefsimizden azgınlığı kaldır ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, bizleri verdiğin akıldan, dosdoğru yolundan, kamil imandan, ezandan ve Kur'an'dan, Peygamberimizin sünnetine uymaktan ayırma ya Rabbi. Ey sevgilerin kaynağı yüce Rabbim, sev bizi, sevdir bizi, sevindir bizi, seni sevmeyi, senin sevdiklerini sevmeyi, sevmediklerini sevmemeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi